Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni kartonumuz yeşil kartonumuz yani benziyor. Kalem, makas ve yapışkan ve kurbağa.
Ne yapacağız Maya onlarla? Evet, bugün kurbağa yapımımız var değil mi?
Evet, şimdi nasıl yapılıyor?
Evet, bir bakalım.
Şimdi arkadaşlar pasta boyandı. Yeşil boyayacağım şunu.
Evet, rulomuzu güzelce pastel boya ile yeşile boyuyoruz. Hiç boşluk kalmayacak çocuklar.
Evet.
Evet.
Siz de anneniz de kurbağa falan yapabilirsiniz.
Evet. Çok basit bir etkinlik. Dışını tamamen yeşile boyuyoruz Mayacığım. O kurbağanın gövdesi olacak, vücudu olacak. Biraz yuvarlak olduğu için tabii.
Boya boyanmıyor.
<laughs> Boyuyorsun da biraz zorlanabiliyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Bu pastel boya var ya.
Hı hı.
Yere dökülebilir.
Evet. O pastel tutucu çocuklar.
Evet. Yeni aldık.
O yanında hediyesi geldi.
Evet. Anne de hediye geldi.
<laughs> Evet, devam ediyoruz boyamaya. İyice kurbağamızı. Kurbağa ne renk çocuklar?
Yeşil.
Yeşil. Kurbağamızı yeşile boyuyoruz. Hiç boşluk kalmasın Mayacığım.
Evet arkadaşlar, yorumları yeşili boyadım. Şu an kırıldı mı?
Evet, olsun, kırılsın.
Anne zaten bu tutucu yüzünden.
Önemli.
Bu tutucuyu çöpe atacağım ben.
Bence de. Bence de biraz tutucu kırdı gibi anneciğim. Evet çocuklar, kurbağanın bakın kafasını da çizdik. Ayaklarını da çizdik. Şimdi rulodan sonra onu da kesecek Maya.
Tamam, bitti.
Evet, rulomuz çocuklar yeşile boyandı. Evet, rulomuzu Maya tamamladı.
Şurayı da boyayayım mı?
İçini boyamaya gerek yok annem. Bizim için dışı önemli. Şimdi de kafasıyla ayaklarını keseceğiz. Evet.
Kurbağamızın kafası kesiliyor. Daha sonra da şu şekilde ayaklarını keseceğiz.
Nasıl kesilecek bu ya?
Daireden in aşağı.
Nasıl yine?
Bakalım, bir bakayım.
Tamam.
Tamam. Şuradan evet devam ediyorsun. Evet, dümdüz aşağı inerek devam ediyorsun. Daire şeklinde çocuklar. Bir yukarıda gözleri var, o kadar. Çok güzel. Evet,
Evet, şimdi yapıştırıyorum. Yapıştıracağım yani.
kurbağamızın kafasını kestik. Ayaklarını, ellerini kestik. Şu ayakları, şu da elleri. Şu şekilde. Onu da kestik. Şimdi kurbağamızın kafasını Maya ruloya yapıştıracak. Tamam mı çocuklar? Tamam, oralarına sürmene gerek yok anne. Şu şekilde. Evet, biraz daha yukarı. Şu şekilde. Tamam. Şimdi ayaklarını sür bakalım yapışkanı.
Şu mu ayakta anne?
Şöyle yapalım.
Şu mu ayakta?
Evet anneciğim. Şu şekilde yaparsak çocuklar. Şu kafası ben şimdi bastıramıyorum. Tamam. Şu kafası. Şimdi ayaklarıyla kolları da yapıştıracağız. Evet çocuklar. Kurbağamızın kollarını, ayaklarını, kafasını yapıştırdık. Gözlerini de çizdik.
Hı hı.
Şimdi Maya da ağzını çizecek.
O zaman benim için çocuk oyuncağı be.
Hadi bakalım. <clears throat>
Bakayım.
Evet, çok güzel. Şimdi burnunu da yap. İki tane çıksın, yapıştırırız.
Çıktı bu.
Burnuna iki tane nokta koy.
Ay. Onun iki tane yumurta koyayım.
Evet, burnunu da yap. Dur, ver bana onu. Ben yapıştırırım onu. Daha tam yapışmadı.
Şimdi.
O yüzden çıkabiliyor. Oo, kocaman bir burnu oldu Mayoş. Heh, tamam. Şu kolunu da yapıştıralım şöyle. Evet çocuklar, bakın. Mayoş, bitti mi kurbağamız?
Evet.
Kurbağa nasıl ses çıkarıyor?
Bırak. Bırak.
Aferin sana. Çocuklar, çok güzel bir kurbağa oluşturduk.
Burada bir göl olsaydı buraya havuzda yüzerdi.
Evet, o zaman yüzerdi, bırak bırak diye ses çıkarırdı. Siz de evde bu etkinliği yapabilirsiniz.
Bak.
Çok basit ve çok da eğlenceli. Hadi arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Bye bye.